Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tahdom. Arkadaşlar bugün Minecraft Parodi karakterlerinin gerçek yüzlerine bakacağız. Bugün çok ilginç karakterler var. İlk olarak arkadaşlar Miray var. Ondan sonra hepimizin bildiği Wednesday karakteri var arkadaşlar. Şu kitaplara bakın, bir sürü büyük kitabı var galiba. Hipa dance dance dance. Ondan sonra burada böyle bir şey var. Bu ne la? Ve arkadaşlar Prenses Pocahontas var. Biliyorsunuz arkadaşlar, kendisi prenses olur. Onun gerçek yüzü de var bugün. Gördüğünüz merhaba Prenses Pocahontas Hanım. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Ben diğer karakteri gösteriyorum o zaman. Bunun iki kılıcı var. Benim tek kılıcım var. Bu kim? Tabii ki de Deadpool arkadaşlar. Sonraki karakterimiz terbiyesiz Deadpool hem de. Ondan sonra arkadaşlar genç örümcek adam. Bakalım bunun gerçek yüzü nasıl? Ama bu karakterlere bakmadan önce arkadaşlar, nerede kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve tüm bildirimlerimizi işaretleyin. Ve de arkadaşlar like butonuna kafa atın, kafa. Tabii ki de gerçek kafa atmayın arkadaşlar. Sadece bir kere basmanız yeterli la. Ben bir kere kafa attım. Bilgisayar kırıldı la. Ne? Ne yaptın? Ne yaptın? Delisin lan sen. Bilgisayar kafa. Ciddiye almış diye almayın arkadaşlar. Sadece basın ya. Gerçek kafa atmayın sakın ha. Ben de zaten pişman oldum sonradan ya. Harbi mi, pişman mı oldun? Evet, sonradan gelen bir pişmanlık hissi vardır ya. O oldu değil mi? O his geldi. Evet, tam olarak o oldu da. Bugün ne kadar güzel kız var. Harbiden iki tane çok güzel kız var arkadaşlar. Biri Wednesday'deki arkadaşlar, o korkunç kız. Diğeri de Prenses Pocahontas arkadaşlar. Bir de Miray var. Miray zaten fakirin eşi arkadaşlar. Ona güzel diyemez fakir dostum. Yoksa beni bu kılıcı alır, beni doğrar keser yani. Beni de çiğ köfte yapsın la. Etli olsun çiğ köfte. Ulan bu nasıl vizyonsuzluk? Bari kıyma dersin köfte. Neden çiğ köfte oluyor lan? Çünkü çiğ köfte adamdır. Evet. Evet arkadaşlar, ilk olarak Miray'dan başlıyoruz hazırsanız. Bakalım Miray'ın gerçek hayattaki yüzü nasıl, daha önceden bilenler bilir gerçek yüzünü. Sen biliyor musun Johnny? Hipma dance dance dance. Ulan daha gelmedik, daha neden başlıyor? Daha yapmayacağız Johnny, daha sonra yapmayacağız. Bekle biraz sabret, yapacağız. Yapacağımız zamanı söyleyeceğim, olur mu? Tamamdır, hadi bakalım. O zaman arkadaşlar hadi bakalım, açalım bakalım bunu. Vay be, bu ne böyle arkadaşlar, Miray her zaman gibi çok güzel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Miray'ın gerçek yüzü böyle arkadaşlar, çok güzel görmüş olduğunuz gibi. Çok güzelmiş gördüğünüz böyle Minecraft. Arada sen Miray değilsin. Evet, ben Johnny'yim la. Ulan Johnny niye geçiyor? Miray'ı gösterecektim. Bakın saçları sarı, burada da sarı görmüş olduğunuz gibi. Bir tek üstü farklı, biraz havalı giyinmiş. Deri ceket giymiş la. Bana fakir dostuma söyleyeyim de bana deri ceket alsın la. Ben hepinizi alırım deri ceketle. Tamam Johnny, bana alırsan iyi olur yani. O zaman sıradakine geçelim. Şimdi yap Johnny. Dance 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 Tamam Johnny yapma. Ama sen yapma. Çok kötü yaptın. Sırada arkadaşlar Wednesday'e geçiyoruz o zaman. Hadi bakalım. Burada göreceğiz Wednesday var arkadaşlar. Burada kitaplar var la. Burada la. Pokus pokus. Johnny'ye koyuyoruz. Ne diyorsun lan sen? Sana gül fırlatırım. Gül ne alaka Johnny? Gül ne alaka la? İşte gül. Sevginin, saygının sembolü. Anladın mı? Yani bir şey anlamadım ama yine de tamam olsun. Anlamış gibi yaparım. Görmüş olduğunuz gibi bakın Wednesday böyle cidden çok güzel arkadaşlar. Ama birazcık da korkunç yani bu kız yani, değil mi Johnny'cik? Bu hem korkunç hem güzel bir kız. Bakalım gerçek yüzünde nasıl? Ben merak ediyorum. Açalım bakalım arkadaşlar nasılmış gör. Ana ne yapıyor la? Dans ediyor. Ana görüyorsunuz bakın gitme dance dance yapıyor. Yeter artık la, yeter. Neyse neyse. Arkadaşlar Wednesday'in de gerçek yüzü böyleymiş. O zaman sıradakine geçiyoruz. Öyle hazır mısın? Neye hazırım da ne yapacağım? Burada bir şey yapmayacağız. Sadece şu yaratığa bakacağız. Belli olmaya tipi kayık yarat. Diş mi la bu? Takma diş mi la? Senin dedenin dişleri olabilir mi? Asıl senin büyük annenin dişleri olabilir mi? Ulan gel Johnny gel gel. Wednesday'e sonra geliriz bakalım. O güzel hanımefendi sonra korkunç güzel desek daha iyi olur arkadaşlar. Siz bu arada Wednesday'i ne kadar çok seviyorsunuz yorumlara yazın arkadaşlar. 10 üzerinden 10 mu? 10 üzerinden 9 mu? Böyle 1'e kadar inin artık arkadaşlar. Hadi bakalım puan verin. Ben kaç veriyorum? Ya ben kaç veriyorum arkadaşlar? Ben yorumlara yazdım kaç verdiğimi. Prenses Pocahontas ve Wednesday'e kaç puan verdiğimi, Miray'a da kaç puan verdiğimi yorumlar kısmına yazdım. Siz de yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Bu ne bu değişik yaratık. Bu şey mi yoksa hani Wednesday'in yanında el var ya, hani şey deniyor ona Johnny'e. Acaba bu da şeylerden bir tanesi. Bu takma diş olan ne? Ula sen ne diyorsun? Ben hala anlamış değilim konunu gibi değilim la ben. Ya peki sen konunun neyisin Johnny? Avukatayım la. <laughs> Ulan buna sinirlensem mi, gülsem mi, ağlasam mı bilemedim ki ya. Vallahi arkadaşım ne yapsak buna? Adam espri yaptı, komik mi değil mi anlamadım. Çünkü zekan yetmedi. Neyse biz bunun gerçek yüzüne bakalım arkadaşlar. Bu değişik yani dişli, takma dişli yaratığı, ağızlı yaratıcı, ağzı ayağı olan yaratığı gerçek bir yüzünü görelim. Gerçek hayat, gerçek hayattaki halini görelim. Açalım bakalım nasıl. Ana bu ne la, takma oğlum yapay diş çıktı. Ben daha ilginç, daha böyle anormal şeyler bekliyordum ama yapay dişti yani. Olur arkadaşlar, yapay ağız da olur. Hakikaten gerçekteki haline de benziyor ya. Ayağı yok sadece. Harbi aynısının tıpkısının aynısının tıpkısısına. Ulan ben takma diş miyim la? Yok la değilsin ama benziyor Johnny. Harbi bir benzerlik var. Ulan bununla bunu nasıl benzettin? <laughs> Benzetiriz. Sıradakini arkadaşlar geçiyor. Sırada Prenses Pocahontas var. Ne kadar güzel değil mi lan Johnny? Evet çok güzel. Yani şimdi sana göre tam. Evet tam bana göre çaktırma Johnny, çaktırma. Tamam çaktırmıyorum. Prenses Pocahontas bu seni seviyor. Hayır sevmiyorum ben. Seviyor. Sevmiyorum lan. O zaman sana aduken çekiyor desem ne olur? Ulan ben prensese nasıl aduken çekeyim Johnny? Bir sürü koruması var yani, başım beladan kurtulmaz. Ya biraz mantıklı oluyor. Bak işte ilk defa aklın çalıştı ve doğruyu söyledin. Seni tebrik ediyorum. Ulan aklım çalıştı diye tebrik ediliyorum arkadaşlar ya. Görüyorsunuz mu bu Johnny'nin yine şeylerini ya valla. Johnny'yi ben anlamıyorum. Sizler anlıyorsunuz. Sizlere helal olsun. Sizin üstün bir zekanız var arkadaşlar. O zaman arkadaşlar Prenses Pocahontas'ın gerçek yüzüne bakalım. O zaman böyle açalım paravanı nasılmış görelim. <gasps> Ana la arkadaşlar görüyorsunuz mu la? Harbi güzel ya. Gerçek hayatta da güzel yani, ne yapacağız la? Ula foto montajdır la. Ne? Foto montaj ne la? İlk defa duydum. İşte la foto montajdır. Tamam Johnny öyle olsun. Sen daha onu söyleyemiyorsun. Neyse arkadaşlar görmüş bu Prenses Pocahontas'ın da gerçek yüzü böyle ormanda takılıyor yani. Prensesin ormanı var arkadaşlar, evet. Ormanı koca bir ülke kadar. Bana ne? Tamam Johnny sana ne olsun. O zaman şimdi sıradakine geçelim arkadaşlar. Sırada Spiderman var. Görmüş olsunuz. Ana Deadpool'muş la bu. Onu karıştırdım la. Lan nasıl karıştırırsın benimle onu ya? Bir kere ben ondan daha iyiyim ya. Hayda öyle deme la. Örümcek adam da iyidir de bu biraz genç tabii ki de. Örümcek adamdan daha iyiyimdir ben. Ana arkadaşlar Deadpool harbi örümcek adam da daha iyi midir? Deadsiz yorumları yazın arkadaşlar. Deadpool mu örümcek adam mı? Yorumları kesinlikle yazmıyor. Bence Deadpool. Çünkü o daha iyi la. Tabii ki de ben daha iyiyim ya. Bakalım tamam gerçek yüzünüzü görelim de öyle konuşalım. Şimdi ben örümcek adamın hakkını yedirmem burada. Genç örümcek adam da iyidir ya. Değildir. İyidir. Değildir. Ya değil ya tamam bilmiyoruz daha. Bakalım göreceğiz şimdi diyorum siz değildir diyor. Değildir. Allah Allah Johnny bak anladım. Değildir. Ulan Johnny. Değildir. Tamam Johnny. Değildir. Hayır. Aynıdır. Nasıl ya? Daha demin değildir. Ya kafam kar. Neyse bakalım arkadaşlar gerçek yüzlerine biz bakalım en iyisi. Ana Deadpool kalp yapıyorlar. Ana niye kalp yapıyorlar? Bilmiyorum, belki o sizi daha çok seveceğindir, yakındır yani. Adam gibi adamdır. Benim kadar olmasa da yine de evet. Sen adam mısın Johnny ya? Sen adam... Hayır değilim. Adamın hasıyım la ben. Ulan Johnny hadi yine iyisin tamamdır. Bunu kabul ediyorum bak, yine bir şeyler bulamayacağını sandım ama buldum. İlk defa zekan çalışmadın, seni tebrik ediyorum. Arkadaşlar Deadpool'un göstermiyor. Neyse gerçek hayattaki hali görmüş olduğu böyle. Ana iki kılıcı var la. Ana harbiden iki kılıç var, görüyor musunuz arkadaşlar? Ama sopa da olabilir bilmiyorum. Kılıç onlar kılıç. Ben biliyorum. Sen nasıl biliyorsun? Çünkü izledim. Neyi? Beni. Sen kim? Ne beni ya? Deadpool'u izlemedin mi? Hayır beni izledim ya. Ula Deadpool sen misin? Yo ben Johnny'yim. Ulan o zaman ne saçmalıyorsun yine sen ya. Neyse arkadaşlar sırada o zaman örümcek adama geçelim. Örümcek adamdan daha iyiyim. Harikayım.
Ve müthişim. Örümcek adam ağlasın.
Ulan öyle de ana ağlasın mı? Evet ağlasın örümcek.
Ulan gaza gelme, dur bir dur hemen gaza gelme. Neyse ki o zaman genç örümcek adamın gerçek yüzüne bakalım, açalım. Görmüşsünüz gerçek hayattaki hali Bu da oyundaki ana gerçek hayattakine bakın arkadaşlar ya.
böyle.
Şu zırha bakın arkadaşlar, zırhı çok güçlüdür örümcek
adamın. Deadpool da ölümsüz la.
Harbi mi la?
Evet.
Oha, o zaman doğru, hiç şans yokmuş. Harbi Deadpool daha iyiymiş. Ama arkadaşlar eski Spider-Man daha Bakalım yazın, eski Spider-Man mi yoksa genç Spider-Man mi?
iyidir.
Yoksa arkadaşlar Deadpool mu genç Spider-Man mi? Yorumlara yazın bakalım.
Vallahi arkadaşlar bugün örümcek adama, Deadpool'a,
en iyi Deadpool'a, en iyi diyeceğim değil mi?
Evet en iyi diyeceksin. Çünkü en iyi lan.
Tamam sakin ol, sakin. En iyi tamam Johnny'cim. Ve arkadaşlar Prenses Pocahontas'a
çok güzel. Ben ne yapacağım bilmiyorum. Bir şeyler yapmalısın.
Ne yapmalıyım?
Ne yapabilirim la?
Arkadaşlar taktikler verin, taktikler vermeyi unutmayın yorumlardan, olur mu
arkadaşlar? Bakalım. Hadi bakalım taktik verin bana. Peki senin taktiğin ne Johnny? Benim taktiğim abone olup like atmak. Ana olabilir la. Sonra bu şey yaratığına baktık arkadaşlar. Acaba bu Wednesday'deki yaratıklardan biri olabilir mi? İkinci sezon ne diyor? Sen nereden biliyorsun la? Bilmiyorum ki. Aslında bilmiyorum. Sadece tahmin ettim ama çok değişik bir yaratık.
Burada görmüş olduğunuz gibi Wednesday var.
Arkadaşlar bu kız hem korkunç hem müthiş dansçı hem de çok ünlü Johnny, biliyor musun? Benden ünlü olamaz ama hadi bakalım ünlü olsun.
Tabii Johnny'cim, senden ünlü kimse olamaz.
Helal olsun sana Johnny'cim. Arkadaşlar Johnny bu arada filmleri var Johnny. Müthiş bir film yani.
Prenses Pocahontas arkadaşlar Johnny'nin sektöründen.
Evet ama o prenses yani o animasyon şeyinde.
<laughs> Aynen o animasyon şeyinde neyse. Burada bir sürü kitaplar var
ha. Bak akıllı kız da ayrıca. Hem akıllı hem dansçı hem de korkunç hem de güzel ha. İyi, hepsi olması iyi Johnny. Ama şöyle bir şey var. Bir tane Johnny'si yok senin. Bir tane Johnny'in var. Anala Johnny. Anala sağ ol sağ ol. Bunu da bana iltifat etmedin ama olsun, yine de ben yine de mutlu oldum. Haklısın la. Benim Johnny'm var. Gel Johnny'cim. Sonra da arkadaşlar Miray'a baktık. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bugün Minecraft Parodi karakterlerinin hepsine baktık.
Ben bakın arkadaşlar Miray'a, Wednesday'e ve arkadaşlar Prenses Pocahontas'a 10 üzerinden puan veriyorum. Yani yorumlar kısmına yazdım. O yorumlar kısmından bakarak
yazmayın bakın abi. Benim verdiğim puanlara vermeyin ya da verin yani. Verin ya, vazgeçtim. İstediğinizi görün arkadaşlar. O zaman göreceğiz bakalım. Kendinize çok iyi bakın tatlı. Bir videomuzun daha sonuna gelelim. Hala kanalımıza abone olup tüm bildirim Pocahontas, Pocahontas.
videomuzu beğenmeyin. Ulan git şöyle git git.
Pocahontas, Pocahontas. La git git.
Ana arkadaşlar hoşça kalın. Kendinize çok bu deli Pocahontas, Pocahontas, Pocahontas. Kendinize bakın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Aşık olmadım bu arada.
Görüşmek üzere. Adios. Amigo.